Cezanızı göreceksiniz. Millete nasıl ateş ettiniz? Millete nasıl ateş ettiniz? Sivil halka nasıl ateş ettiniz? Siz Türk askeri değil misiniz? Size emir veren adi şerefsizler millete ateş et derse nasıl uyuyorsunuz? Kanunsuz emirden haberiniz yok mu? Kanunsuz emir diye bir şey bilmiyor musunuz? Cezanızı göreceksiniz. Millete nasıl ateş ettiniz? Millete nasıl ateş ettiniz? Sivil halka nasıl ateş ettiniz? Siz Türk askeri değil misiniz? Size emir veren adi şerefsizler millete ateş et derse nasıl uyuyorsunuz? Kanunsuz emirden haberiniz yok mu? Kanunsuz emir diye bir şey bilmiyor musunuz? Cezanızı göreceksiniz. Millete nasıl ateş ettiniz? Millete nasıl ateş ettiniz? Sivil halka nasıl ateş ettiniz? Siz Türk askeri değil misiniz? Size emir veren adi şerefsiz... Cezanızı göreceksiniz. Millete nasıl ateş ettiniz? Millete nasıl ateş ettiniz? Sivil halka nasıl ateş ettiniz? Siz Türk askeri değil misiniz? Size emir veren adi şerefsizler millete ateş et derse nasıl uyuyorsunuz? Kanunsuz emirden haberiniz yok mu? Kanunsuz emir diye bir şey bilmiyor musunuz?